Merhaba arkadaşlar. En son 18. soruda kalmıştık. 18. soruda da hemen biz bir toparlayalım. Şurayı kaç bulmuştuk? Eksi 2. Şurayı da 3 demiştik. Şu noktaları, bir de şu tepede de 3 noktası. Burası orijin 0. Bu üçgenin alanını sormuştu bizde. Şu üçgenin alanını sormuştu arkadaşlar. Şu üç kenarın birleşimini sormuştu. Bu alanı bulmak için yükseklik kaçtır? Burası 1 miydi arkadaşlar? Evet. Şu yükseklik 3, 1 daha 4. 4 olacak. Yani şu yükseklik 4. 3'ten eksi 2'ye olan uzaklık 5'tir. Zaten burada 5 olduğunu söylemiş. Alanı nasıl bulduk? Alan 5 çarpı 4 taban çarpı yükseklik bölü 2'den 10 olarak bulunacaktır. Hadi biz 19. soruda kaldık. Ona devam edelim. Evet değerli arkadaşlar. Soruya dikkat ederseniz kaç kenarı var? 5 tane. 5 tane kenarın toplamı 5x eksi 5. Bunu 5'e bölerseniz bir kenarı x eksi 1 bulacaksınız. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kenar. 8 kenar 4x artı 8'e eşitmiş. Ben bunu 8'e bölersem x bölü 2 artı 1 bulmuş olurum. Demek ki arkadaşlar şuradaki dikdörtgenleri görüyor musunuz? Dikdörtgen diyorum. Kare gibi görünüyor ama dikdörtgenmiş. Niye dikdörtgenmiş? Bir kenar x bölü 2 artı 1, diğeri x eksi 1. Eşit olduğunu söyleyemeyiz. Şuradan bir hemen dikdörtgen çizeyim, göstereyim. Şu şekilde. Bir kenarı x bölü 2 artı 1, diğer kenarı x eksi 1 olan dikdörtgen. Şimdi diyor ki A noktasından başlayıp B'ye, B'den C'ye kadar gitmiş. Toplam aldığı yol 126. Buradan x'i bulun demiş. Hadi yatayda ne kadar yol gitmiş onu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane gitmiş. 7 tane yol gitmiş. 7 tane yatayda yani x bölü 2 artı 1 gitmiş. Dikeyde ne kadar yol gitmiş? Dikeye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de x eksi 1 gitmiş. Arkadaşlar bunların toplamı kaç olacakmış? 126. Değerli kardeşlerim, 7'ler ortak olduğu için 7 parantezine alabilirim. 7 parantezine aldığım zaman x bölü 2 artı 1 parantez içini yazıyorum. X eksi 1.
Eşittir 126. Buradan eksi 1 ile artı 1 giderse 7 çarpı x bölü 2 artı x kalmış olur. O da eşittir 126. 7 ile 126 sadeleşebilir mi? 7 ile 126'yı sadeleştirir misiniz? Bekleyeyim mi?
18 hocam.
18. Çok güzel. O zaman parantez içi 3x bölü 2'dir. Eşittir 18. Şu 3 ile 18'i sadeleştirin. Evet. 6. Niye uyuyorsunuz? X bölü 2 6 ise içler dışlar çarpımından x eşittir 12 olarak bulunmuş olur. Devam ediyorum. 19. Son soruya gelmişiz arkadaşlar. Basketbol takımının oynadığı 5 maçtaki attığı ve yediği basket sayıları aşağıdaki çizgi grafiğinde verilmiş. Arkadaşlar galibiyet 2 puan, mağlubiyet ise 1 puan alındığı biliniyor. Ya adam mağlup oluyor yine puan kazanıyor. Harika ya. Şimdi burada sarılar atılan gol, atılan basket pardon. 72 basket 60-68 yemiş. Yani kazanmış. Galibiyet diyelim ona. Galibiyet. Burada mağlubiyet. Burada sarılar üsttedir. Yine galibiyet. Yine galibiyet. Yine galibiyet. Zaten sarı çizgi diğer çizginin üzerinde olduğunda yani attığı basket sayısı daha fazla olmuş oluyor. Daha fazlaysa galibiyet. 4 galibiyet kaç mağlubiyet? Zaten 5 maç var. O zaman bir tane de mağlubiyet. Şimdi arkadaşlar mağlubiyette de şunu diyeceğiz. 4 gol atmış. 4 çarpı 2 puandan 8 puan almış. Bir mağlubiyette de 1 puan almış. 1 çarpı 1 puandan 1 puan. Toplam 9 puan almış olur. Bazı arkadaşlar acaba bir puan silinir deyip de 8'den 1 çıkarıp 7 işaretleyen olmuş mudur acaba?
Olmuş hocam.
Çünkü diyor ki mağlubiyette de 1 puan alıyor. 1 puan siliniyor dememiş. Yani bizim cevabımız B olmuş olacak. Arkadaşlar sorularımızı
Hocam Emre de yapmıştı.
D mi yaptınız? Sorularımızın çözümü bu şekildeydi. Sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.